Bugün birlikte çay yapıyoruz. Ama poşetli çay. Şimdi e, bunun ısınmasını bekleyelim. E, nasılsınız? Ben de iyiyim. <laughs> Var su içeyim, susadım. Neyse. Neyse. Abi çok heyecanlandım. Arkadaşlar. Oluyor değil mi? Ha, bu arada eşyalarımız sıcak su, bardak, kaşık, isterseniz şeker ya da şekersiz ve istediğiniz şey. Ben kuşburnu yapacağım bugün. Aha, oluyor. Ses kısıldı. Bak. Bak kısılıyor sesi. Yapacağım böyle tam. Aa! Canımı yaktım. Artık. <laughs> Abi ya. Hoppa. Evet. Hoppa. Evet arkadaşlar, suyumuzu koyduk. Şimdi e, heh, tamam, açılma yerini buldum. Bakın A S M R yapıyorum. Neyse. Şımarılmayalım. Tamam, buldum. Şimdi hatırladığıma göre böyle bu buraya. Değil mi? Umarım doğru yapıyorumdur. Ah canım yandı. Abi şöyle bir şey oldu. Gösteremiyorum da dur göstereyim. Şöyle oldu. Abi kana benzemeye başladım.
Kuş burnu anlıyor çay, kuş burnu çay, kuş burnu çay, kuş burnu çay. Ee, ben bir anneme sorayım oldu mu olmadı mı diye. <laughs> Anne. Tamam geldik. Olmuş. Her yeri gezer. Benim annem gezmem lazım. Oldu mu? Bak böyle olmuş.
Olmuş.
Ha, çıkartıyor muyuz? Kalıyor mu?
Çıkartıyoruz.
Tamam. Al. Al. Nereye koyayım bunu? Hoppa. Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar şekerimizi koyacağız. Önemli, gizli bir şekilde. <laughs> Oh, çok iyi kokuyor. Bakın A S M R. Abi şunu çok seviyorum. Baksanıza çok güzel oluyor böyle. Ama abi bak normal görünüşü. Çaya ekledikten sonraki görünüşü. Çok seviyorum bunu. Ding. Şöyle birazcık karıştıralım. Arkadaşlar şöyle bir görüntüsü oldu. Umarım tadı güzeldir. Ha bu arada iyi bayramlar diyeceğim. Doğru, bayram bitti değil mi? <laughs> Deneyelim. Çok sıcak ama çok güzel olmuş. Burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İyi tatiller, iyi akşamlar.